Afaldın.
Gölge bir yere gideceğim.
Abi gölge arıyor ben biliyorum.
Telefonlarımız çekmiyor. Vodafone, Turkcell, AVA bas bas bağırıyorlar işte, her yerde çekmeyen yer yok. Telefonlarımız bu köyde çekmiyor. Biz bu köyde Türkiye Cumhuriyeti'nden değiliz. Demek ki burada telefonumuz çekmediğine göre biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değiliz. Köyümüzde veya yakın bir yerde telefonlarımızı çekebileceği bir baz istasyonu istiyoruz. Rahat milletle iletişim kurabilelim, insanlarla iletişim kurabilelim, diyalogumuz iyi olsun. Telefonlar çekmediği zaman ne biz kimseye ulaşabiliyoruz ne kimse bize ulaşabiliyor. 600 nüfus, ayrıca bir köy daha var, Seki köyü. Orada da yakın olarak 500 nüfusa yakın insan var. Her iki köyün de telefonları çekmiyor bu köyde. Köylüler kendi arasında iletişim kuramıyorlar. Dışarısıyla köyde olduğumuz vakit dışarıyla iletişimimiz yok. Dışarıdan arayanlar bizi aradıkları zaman ulaşamıyorlar. Allah korusun acil bir durum olduğu zaman yani bizi ararlarsa ne biz onlara ulaşabiliyoruz ne kimse bize ulaşabiliyor. Ev telefonlarımız yok, cep telefonlarımız da çekmiyor. Hasta bir vatandaş olursa yani bir yere ulaşana kadar Allah korusun çok büyük felaketler olabilir.
Wala em direktê telefon istasyonê telefona dixwazin. Telefonê me ê mala nînin, sadece cîp telefonîne ew jî kê em ji wan re perîşan in. Ancak em ê derkevine ba çiyaya nuqta heta kê mulaşmışî dever nadin. Em dixwazin ku istasyonekî va me qurmiş be.
Benime telefonu hemen akşenin. Hem baz istasyonunu istiyoruz. Dixwazin yetkililere yani yetkililer kimse bizim halimize bir çare bulsunlar yani. Kimseyle bir diyalog kuramıyoruz. Dışarıyla bir bağlantı kuramıyoruz. Hastalarımız oluyor, hastaneyi arayamıyoruz. Ev telefonları da yok. Telefon istiyoruz yani.